Tabii, tabii. Tüm arkadaşlara benden selam ve özür ilet lütfen. Birkaç gün sonra aranızda döndüğümde herkesi tek tek motive ederim. Merak etmeyin, paniğe kapılmayın. Hisselere sakın bakmayın. Ben halledeceğim, beni bekleyin. Tamam, görüşürüz. Hoşça kal.
Harun'cum 2 dakikanı alabilir miyim ben?
Tabii, tabii, affedersin. Affedersin. Çanta? Seminerim var.
Aslında 3 gündür eve uğramıyorum ben ama sen fark etmemişsin demek.
Bir de çok özür dilerim. Son birkaç gündür ne yaşadığımı biliyorsun.
Sorun yok. Ben biraz düşündüm. Bir süre kendi evimde kalayım diyorum. Burada da ufak tefek eşyalarım vardı. Uğrayıp onları almak istedim.
Bir şeye mi üzüldün sen? Hı?
Hı.
Gerçekten.
Üzüldüm. Aslında birçok şeye üzüldüm ama en çok da benden gizli gündemine üzüldüm.
Nasıl yani? Gizli gündem?
Harun, ben senin için mesleğimi kullanıp kariyerimi riske atarken sen benden gizli o kadınla görüştün. Sana onunla görüşme dedim. Yanlış anlaşılmaman için onu aramanı bile engelledim. Sen ne yaptın? Elinde para dolu çantayla gidip onunla buluştun. Sonuç? Televizyondasın. Ama en kırıcısı ne biliyor musun? Sen bana güvenmedin. Hiç tanımadığın halde o kadına güvendin. Ama bana onunla görüştüğünü söyleyecek kadar bile güvenmedin.
Bir şey yapma böyle lütfen. Kişiselleştirme. Bak şimdi hiç sırası değil üstelik.
Tabii. Sen sıram geldiği zaman bana haber verirsin.
Asistanın yerinde yoktu. Ben de kapıyı açık görünce öyle giriverdim.
Önemli değil, hoş geldin. Yalnız onu ben alayım.
Narsist, manipülatif, borderline. Ne ararsan var. Kim bu ruh hastası?
İremciğim, mahremiyet, lütfen.
Tamam, pardon. Ama ben buraya uğramayalı sen bayağı makas arttırmışsın. Yani ne bileyim, senin hastaların daha çok böyle kişisel gelişim zırvalıklarına tutulmuş işte New Age tayfa sanıyordum ben. Bayağı Bakırköy havasındayız.
Öncelikle hasta değil danışan. Bu ara böyle bir iki tane komplike vaka var, evet. Ben bu sürpriz ziyaretini neye borçluyum?
Babam.
Hı. Babanla ilgili dertleşmeye geldin yani.
Belki senin derdini dinlemeye gelmişimdir. Yani belki de seni öyle evden eşyalarını toplayıp babamı terk ederken görünce bir bakayım demişimdir.
Ben babanı terk etmedim İremciğim. Ben sadece biraz nefes verdim.
Ah be, of. Ben de tam bayrakları asacaktım.
Son 4 yıldır sık sık yaptığım gibi yine seni hüsrana uğrattığım için çok üzgünüm İrem.
Maç 90 dakika. Hadi ya, inkar etme. Bir şeye bozulmuşsun belli. Yani gerçi babam sağ olsun. Bu aralar performansı bayağı iyi. Bozmak da üstüne yok. Sen niye kızdın?
Babanla benim aramda. Sen buraya gerçekten babanla durumumuzu merak ettiğin için mi geldin?
Peki. Babamın takıntısı hakkında senden yardım istemeye geldim.
Nasıl anlamadım?
Yapma. Yani sen de bunu fark etmediysen diplomanı bir gözden geçir derim. Babam bayağı Hale'ye takıntılı.
Ha.
Hatta yani böyle mistik düzeyde takıntılı artık. Kadını bir büyücü ilan etmediği kaldı ki etse şaşırmayacağım. Kötülükler kraliçesi Hale, dünyadaki bütün kan ve gözyaşından sorumlu Hale. Uçmuş yani babam bence.
Histerik.
Hı. Belki de kıskanıyordur.
Kimi?
Beni işte, İlker'den. Bariz kıskanıyor.
Ha.
Paylaşamıyor beni, ne yapsın? Biz sevgiliyken de böyleydi.
Bir yandan hoşuma da gitmiyor değil tabii.
Anladım. Baban seni paylaşmak istemiyor. Bağımlı kişilik bozukluğu.
Ya tamam, İlker'in de öyle çok büyük fanı değil biliyoruz. Ama Hale'ye olan bu takıntısı artık akıl ve mantık sınırlarını zorlamaya başladı Birce. Ha bir yandan tehlikeli de yani.
Nasıl yani?
Kör müsün? Babam sırf Hale'ye tepki olsun diye o kadının oyuncağı oldu. Bir şey yap. Yani ne bileyim hangi yöntemi uygulayacaksan artık bilmiyorum. Babamı bu takıntıdan kurtar. Bana değil babama iyilik yapmış olursun.
İlker'le nasılsınız?
Gayet iyiyiz.
İrem, mutlu musun?
Mutluluk ne ki? Bizimki genç yaşımızda ikinci bahar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.